Herkese merhaba dostlar, ben Aviatör Efendisi, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Abi neredeyiz? Evimizdeyiz. Vallahi evimizdeyiz. Gates of Olympus'tayız abi, tertemiz 66.000 TL'lik güzel bir kasamız var. Direkt 20.000'le başladık, şöyle kasayı 3'e böldük. Çarpanla başlayalım abi, eksiyle başlamayalım. Güzel, hiç fena değil, hiç fena değil. At bir çarpan daha. 2 güzel abi, 2 de güzeldir. Bizim olsun yeter olsun abi. Yeter ki bizim olsun, 2 olsun, hiç fark etmez. Bir çarpan da atarsan buraya çok güzel başlarız oyuna bu arada. Atmadı. Güzel. Güzel. 12 turumuz var. Abi şu oyuna çarpanla başladığımız zaman sonunda kesmesi bir şeyler yapabiliyoruz. Ama oyuna mavi çarpanla başlarsak anasını sattığım oyundan bir tane ödeme alamıyoruz abi. Bunu hep birlikte de canlı yayınlarda görüyoruz. Ver kum saatini. Oy! Allah belanı vermesin senin be. Yemin ediyorum Allah belanı vermesin. Bitirdin de böyle. Abi oyun başı bir iki çarpan attın ya. Yemin ediyorum oyun başı sadece bir tane iki çarpan gönderdin bize. Devamında hiçbir sikimi vermedin ya. Son iki turumuz kalmış. Halen iki çarpanımız var. Ver şu mavileri. O da yok. Allah o da yok. Eksi yedik abi. Bu el vallahi eksi yedik. Bir şey değil mi? Çok da kötü yedik hem de. Anasını satayım, 20 bin bastık 5000 TL para aldık ya. Yemin ediyorum anasını siktiğim oyununda 20 bin basıp 5000 TL para alan varsa o da benim amına koyayım. Başka kimse yok. At bir çarpan at şuraya, bir mavi çarpan bir şey indir ya. 500 takla kazancı oldu amına kodu. Hadi bir tur 25, bir tur arttıralım. Baktık olmazsa mecbur 5 tane 4 tane çekeceğiz alamazsak. Yani 60 binle geldik, kasa 27.000 TL'ye düştü. 20 bin bastık 5000 TL para verdi bize. Vallahi 5000 TL para verdi. Buradan koparmamız lazım bir şekilde. Buradan koparmamız lazım. İndir o soldan yüzüğü. Onu da indirmiyor. Çarpanla da başlayamadık. Kırmızılar. At bir çarpan. At bir çarpan. 2 at amına koyayım ya. 2 at bizim olsun ya. 10 spin'e girdik, çarpansız oyun bitireceğiz bak. Vallahi çarpansız oyun bitireceğiz. Abi inanılmazsın. İnanılmazsın amına koyayım. 8 turumuz kaldı dede. Dede bir kendine gel. Şöyle bir silkelen oğlum, kendine gel. Yakala ananı sikeyim ben senin dede ya. Ananı sikeyim. Ver mavi, ver mavi. Mavi ver. 2 atıyor, 2 atıyor. Bitti amına koyayım. 5 spin kaldı ya. Vallahi 5 spin kaldı ya. Yediğimiz eksiye bak ya. 2 turda yediğimiz eksiye bak anasını satayım. Hadi ne indireceğim buraya?
Ne indireceğim buraya dede? Ne indireceğim buraya dede be? Abi bir şey diyeyim mi? Hiç uğraşmayalım. Hiç uğraşmayalım. Gel. 311 TL para kaldı abi. Kasada 311 TL para kaldı. 3 el hayvan gibi arka arkaya alım yapıyoruz. 3 eldir vermiyoruz bu çocuğu. 311 TL. Yaptın yaptın, yapmadın bitti abi. Başka yapacak bir şey yok zaten. 66.000 TL ile geldik. 2 eldir 20.000 20.000 25.000 25.000 bastık. Bir sikimi vermedi. Vallahi bir sikimi vermedi. Şimdi 7 çarpanımız var. Fena değil bu arada. Fena değil. Yüzü indir sağdan soldan. Çok güzelsin. 6 çarpan da var abi. Güzel. Burası güzel. Oy, bir çarpan daha verdi. Güzel. Güzel. Buradan döneceğiz gibi abi. Buradan gayet güzel döneceğiz gibi. Daha 12 turumuz mu var? 12 turumuz var. 18.000 aldık ve 19 çarpanımız var amına koyayım. Kırmızı var. Yapma be. O tacı gösterdim bu arada. O tacı gösterdin. Yapacaksın onu sen. Çok iyisin. At çarpan. 2 at abi. Hiç fark etmez. At 2'yi. Soldan kupa geldi. Yapma be. Bir tane kupa eksik bak yine. Bir tane kupa. Abi 22 çarpanımız var bu arada. Bir şey değil mi? 9 turumuz var. 22 çarpan amına koyayım. Hadi oğlum. Son 6 tur. Ekran güzel. Komboluk ekran. İndirdim mavi sarıyı. Çok güzelsin. Sarıyı da indir. Oy, ne gelir ne gelir, kupa gelir abi. Kupa gelir. Çok güzelsin be. Yüzük de geldi amına koyayım. Oy! Mavi mavi. Nice oğluma. Nice oğluma. Güzel geldi buna, bir şey diyeyim mi? 2000 takla kazancına 31 çarpanı koyduk abi. Tertemiz, severiz. Kasa geldi 88 bine. Vallahi güzel bir risk aldık. Çok ağır bir risk aldık aslında. Ama güzel çevirdi, bir şey değil mi? 2 turdur vermiyordu. 3. turda patlattı. Abi kasa 311 TL kaldı, bir şey değil mi? Ananı satayım be. Şuraya ödemeseydi hayvan gibi zarar çıktık bak. Bir çarpan da buraya gönder. Kırmızı geldi abi. Morlar geldi. Sağlı sollu indir, moru indir. Yapma. 38 çarpanımız var. 38 nice oğluma. Nice oğluma. Devamı zor. Devamı zor abi. Kum saatlerine de güzel çarpanı koyduk. 40 çarpanla 800 takla kazancına koyarsan 34.000 TL alırsın abi tertemiz. 127.000 TL daha devamı geliyor bu arada. Sarılar. Yapma be. Ananı sikeyim, 50 çarpanı geçtik abi, bir şey değil mi? 52 çarpan. Son 2. Son 2 Gates of Olympus. Yaptın oğlum. Yaptın taşlarına maçlarına karışık ortaya bir şey. Tamam. Ne gelir? Ne gelir? Karışık be. Yo yo geldi abi, geldi. Vermedi. Şerefsiz vermedi. Vallahi vermedi. Şimdi abi hiç düşürmeyeceğiz. Bir şey diyeyim mi? Zaten battı balık yan gider. Güzel toparladık ama. Temiz toparladık. 66 binden 150 bin TL'ye geldik abi. Üçüncü alımda.
Hiç düşürmeyelim. 20-25 binler hayvan gibi alıyor. Sanki şöyle bir 30 üstü verecek gibi. Bir 40'ı gönderdik bakalım. Almazsa içeriye çarpanla başlatırsa maviler yapma. O taşları gösteriyorsun sen. Sen o taşları gösteriyorsun. Sarı abi indir. Bak hep yarıda bırakıyorsun. Hep 6-7'de bırakıyor. Yine başladı amına koyayım ya. Bir tur verdin ya, bir tur. Kırmızılar. Kırmızıya bak, yüzüğe bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yüzük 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 12 tane patlatırız bu arada. Ananı sikeyim, nasıl 9'da bıraktın onu ya? Çok yüzük vardı abi, nasıl 9 tane patladı amına koyayım? Çarpan nasıl? Çarpan fena değil. Yani 40 binde oyunda olduğumuz için 8 çarpanla iş yapar abi buradan. Ama da kötü değil. Güzel, güzel. Kasayı alırsak buradan çok güzel olacak bu arada. Yani şu 5 turda eksi yemeden kasayı kurtarsak. Ya ekranlar karışık gelmeye başladı. Ekranlar karışık gelmeye başladı. O tacı bir versen amına koyayım. Direkt 4000 takla kazancını koyacağım sana da. O tacı vermiyor. Son iki. Yeşil. Hay ananı sikeyim. Güzel güzel geldi geldi. Mor vermedin değil mi? Oy! Bir de kupa indir kanka. Çok güzelsin. O kupa geldi varın sağdan soldan. Nice oğlum, amına koydum senin. Temiz abi. 10 tane. 10 tane kupayı patladık. Çarpanımız da vardı. 18 çarpanı koyduk. Kasayı tekte aldık neredeyse. Vallahi kasayı tekte aldık. Son tur. Eksi yemedik buradan. Buradan eksi yemedik. Buradan güzel kurtardık. Ya şunlar da vereydi. Şu yüzükleri falan da sarıları vereydi, güzeldi ama sıkıntı yok. Eksi yemedik. 28 çarpanımız var. 2 eldir hayvan gibi çarpanlar veriyor. Şimdi dedeciğim şöyle bir 50'ye gelsek. Bir max'a gelsek seninle. Seninle bir oyun oynasak. Yatırır mı yatırmaz mı? Max'tan kaç tur basabiliriz? Buna bir 20-30 bin verdiğini düşünürsek bir 3 alım yaparız abi Max'tan. Morlar. En kötü 3 alım yaparız. Tamam. Yüzük sarı yok. 10 çarpanla başladık. Bak şimdi. 10 çarpanla başladık. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu 20 çarpan kaçırdı neredeyse ya. Ekrana bak. Ekrana bak. O çarpan burada olsa, o çarpan burada olsa. Yine fena değil bir şey değil mi? Vallahi 10 turumuz var, 15 çarpanımız var bu arada. Halen yapar. Halen bir şey yapacak burada. Yüzüklere bak, halen bırakıyor orada. Abi bir şey yapacak gibi. Bak değişik bir şekilde. Ya hayvan gibi içeri gireceğiz. Gene kasayı sıfırlayacağız. Oy, at çarpan güzel. Güzel güzel güzel. Güzel, hiç fena değil.
Ya yine kasayı düşüreceğiz. Kasayı da bizim herhalde bir 20-30'ları görecek. Ya da bizi uçuracak. Ortada gitmiyor ya böyle. Bastığımız zaman kasayı alıyoruz ya da kasadan bir 5000 yukarıya alıyoruz. Dediğim gibi ya güzel patlatacak bizi. Şöyle bir 2000-3000 ile gönderecek. Oyun başında aldığımız gibi sürekli iki el arka arkaya. Ya da biz bu oyuna koyacağız abi. Hadi. Yapma. Yapma be. Yapma be, şunu boş geçtin. At bir 2 2 oraya. Yüzük ver maviler. Güzel, güzel, güzel. Yüzük gelir mi? Zor. Gelmedi. Ya 5 çarpan. 9 turumuz var, 5 çarpan aldık. Bunu yakalamamız lazım. Yerdaydık. Vallahi yerdaydık. Yatırdı bizi ya buradan. 50.000 TL'yi mükemmel bir şekilde nasıl beceriyorsun? At bir mavi çarpan, yüzük geldi. Ananı sikim, at bir çarpan, 2400 takla kazancı oldu kardeşim ya. Ananı sikeyim de ben senin be. Say soluma. Say amına koyayım ya. Kırmızı. Uf. 3500'ü kaçırsaydık bitmiştik abi, yatmıştık. Vallahi yatmıştık. Güzel. 8 çarpan iş yaptı. Vallahi 8 çarpanla iş yaptık. İşte 50 binden olmanın artık karı mı zararı mı ne derseniz abi. Takla kazancı hayvan gibi geldi. 8 çarpan çözdü. Bizi biraz kurtardı dede. Bir 50 daha. Bir 50 daha. Bir 50 daha gel. Bir 50 daha gel. Seriden abi. Sıcak sıcak bir 50 daha gönder bakayım. 100 bindeyiz. Halen 100 bindeyiz abi. Halen 100 bindeyiz. Çarpanla başladı oğlum bizi ya. Ya bir elde bizi güzel bir çarpanla başlat. 2500 takla kazancı. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bir çarpan daha ver. Kırmızı gelir mi? Mor kırmızı. Ananı sikeyim be. Güzel başladık bak. Bu el güzel başladık abi. Bu el bir şey olacak gibi. Yüksek çarpanla da başlamadık. Yüksek çarpanla başlayınca alamıyoruz biz. Bize 2-3 çarpan lazım. Çarpanlarımız fena değil. 6 çarpanımız var. 11 turumuz var. Ve max'tan oyundayız. Hadi. Bozma. Bozma bak. O güzel çarpanları çöp etme be. Güzel. Güzel abi. Ve yukarıdan indireceğim lan onu. Oy geldi vallahi geldi. Bir şey değil mi? Tertemiz geldi hem de. Tertemiz geldi. 8 çarpan da burada vardı. 14 çarpan 23.000 TL. Kaç tur var abi? Daha 8 tur var. Mükemmel koyarız bir şey değil mi? Bak şov yaparız seninle burada. Vallahi seninle burada şov yaparız. Onları sikeyim çarpana bak. 27 çarpan mı oldu? 22 çarpan.
6 turumuz var. Tek bir takla kazancı bak. Tek bir tekla kazancı. Hadi. Mor. Mor abi. Çok güzelsin. O moru da indir. Yeşiller geldi bu arada. Ananı sikeyim ben senin be. Mora bak, yeşile bak ya. 74.000 TL. Çok güzel döndük abi. Tertemiz döndük. Kılçıksız döndük bu arada. Kırmızı. Çarpanımız da var. Temiz. Temiz abi. <coughs> Ya bize şu yüzükten, şu kupadan, şu kum saatten var lazım combo ya. Sabahtan beri mordan yeşilden combo yapıyor. Fena değil. Güzel toparlatıyor. O moru indir. Ama mesela peşine bir çarpan gönderdim buraya. Huy, ananı sikeyim. Kum saati. Ananı sikeyim, kum saatine bak bak, kum saatine bak. Kupaya bak. İndirse var ya 150.000 TL para alacağız bak. 150.000 TL. Tek spinde. Kırmızı. Ya gelmez o. O gelmez. O gelmez. Güzel döndük abi. Tertemiz döndük. Buradan 300 bin aldık zaten. Vallahi 300 bin. 300 bini koyduk tek spinde. 42 çarpan son tur. Oy geldi ekran, geldi ekran, geldi. İndir, indir sağdan maviyi. Amına koyayım. Abi. 387 bin son tur. Aç çarpanı bitirelim. Aç çarpanı bitirelim. Aç çarpanı. Nice oğluma. Nice oğluma, bu iş bu kadar abi. Gates of Olympus tokatçısı geri geldi amına koyayım. Tertemiz. 500 bin TL'lik tek spinde vurduğumuz paralarla rekora koşuyoruz yine abi. 539 bin TL dostlar.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Bu gönül ona torpil geçiyor. Etrafında fır dönüyor. El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor. Kara kara düşündürüyor. Onun da içi gidiyor. O da tasalanıyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma, gör de duy da inanma. Tuz buz oldu bu kalp ah 10.000 parça. Aldığım her nefeste, attığım her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Oh.